Herkese merhabalar. Türkçe kanal, Türkçe kanal dediniz. İşte karşınızda Türkçe kanal.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Bu kanalın şu anda ilk videosunu çekiyorum. Acayip mutluyum. İlk önce onu söyleyeyim. Bunun dışında bu bir tanışma videosu. Ben bu kanalı neden açtım? Ben kimim? Beni tanıyanlar neden tanıyorlar? İşte Tayvan'da neden ünlüyüm? Bunları anlatacağım. Bu videoda sizlerle birlikte güzel bir tanışma olacak. Şimdi beni tanıyanlar için belki biraz tekrar olacak ama farklı bilgiler de vereceğim. Tanıyanlar daha da iyi tanıyacaklar. Tanımayanlar için komple baştan alacağım. Tayvan'a geldim, neden geldim, nasıl yabancı dili öğrendim, biraz bunlar hakkında konuşacağım. Bir de bu kanalı neden açtım? Onun hakkında konuşacağım. Umarım sizler seveceksiniz, eğleneceksiniz. Bir de tahmin ediyorum benim şu anda izleyenler, yani beni şu anda izleyen arkadaşların yaş ortalaması daha küçüktür. O yüzden birçok kişi bana hep Rıfat abi diyor. Şimdi benim Çince kanalımda daha önce ben sürekli videolar paylaşıyordum. Bu videolar içerisinde hep yorumlar yapıyorlardı. Diyorlardı ki abi bir tane Çince kanalım var eyvallah ama bizim için de ayrı bir tane Türkçe kanal açar mısın? Çünkü Çince kanalında ben altyazıları yapıyordum. Türkçe altyazılar yapıyordum. Fakat doğal olarak insanlar benim Türkçe konuşmamı istiyorlar. <laughs> Türk olduğum için. Onlar da haklı. Bir tanesi çok tatlı bir tane takipçim Instagram'da. Geçen gün mesaj atmış. Abi ya kusura bakma sana bir eleştiri yapacağım. Bir Türkçe kanal açarsan daha iyi olur. Tamam dedim. Açacağım dedim ve açtım. İşte bu kanal o kanal ve ilk videomuz. Kanalımın ismini de Tayvan Adam <laughs> diye düşündüm. Neden Tayvan Adam? Çünkü 16 yıldır burada yaşadığım için artık Tayvan'da oldum. Zaten Tayvan vatandaşıyım. Hani hem bu ülkeyi sevdiğim için hem de burayla özdeşleştiğim için kanalın ismini de Tayvan Adam koydum. <laughs> Biraz da böyle esprili bir dil olsun istedim. Sizlerle bu sayede buluştum. Şimdi çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım. Şu anda yolda yürüyorum bizim bu muhitte ve sizlerle muhabbet ediyorum. Aslında bu kanalın amacı da o. Paylaşmak. Sizlerle hem hayatımı paylaşmak, yaşadıklarımı sizlere anlatmak, özellikle genç arkadaşlara bilgiler vermek, işte yurt dışında nasıl yaşanır, yabancı dil nasıl öğrenilir, yurt dışına çıkarken nelere dikkat edeceksiniz. Hani bu kanal sadece ay şunu yedim çok güzel, işte efendim şunu aldım Türkiye'de daha pahalı veya daha ucuz bilmem ne, o tarz bir kanal olmasını istemiyorum. Bu kanalın ciddi anlamda sizlerle beraber böyle interaktif olmasını istiyorum. Hani paylaşalım. Paylaşalım ki büyüsün, daha böyle güzel içerikler üretelim. Hem de paylaştıklarımın bir yararının olmasını istiyorum. Hani birilerine dokunmak istiyorum, hayatlarına dokunmak istiyorum. Aslında daha önce açmamamın sebebi de bu. Şimdi burada zaten kendi işlerim var, koşturmam var, çocuklar var, eşim var. Hani zaten Çince ile ilgili bir sürü sosyal medya üzerinden paylaşımlar yapıyorum. Hani yoruluyorum. Ama sonra dedim ki tamam dedim ya, zamanı geldi. Bir de sağ olun sizler de böyle bana motivasyonda bulundunuz. Çok böyle güzel paylaşımlar yaptınız. Tamam dedim ya, zamanı geldi. Ayrıca bir de altını çizeyim. Mert burada.
Mert'i tanıyorsunuz, Mert Öztürk. O da dedi, abi dedi sen bir tane Türkçe kanal aç. Zaten Türkçe kanallarda hani Çince kanallardaki gibi altyazı olmayacak. İşte ne bileyim patlama çatlama bir sürü animasyon olmayacak. Sen hikayeni paylaş, güzel içerikler yap. İnsanlar severler, insanlar beğenirler dedi. Tamam dedim Mert'çim ya. Açıyorum dedim ve açtım. Biraz böyle cümleler karışabilir, kusura bakmayın. Hızlı da konuşuyorum çünkü Tekirdağlıyım. Hatta R'lerim biraz daha böyle şeydir hani baskılıdır. Tekirdağlıyım. <laughs> Rıfat ismi falan. Neyse bu kanal güzel bir kanal olacak. İnanıyorum ve şöyle de bir hedef koydum kendime. 2023 senesinde yani bu yıl bu kanalı minimum 50 bin aboneye getireceğiz. Ve olursa da 100 bin aboneyle bu sene rekor kıracağız. Benim istediğim, içimden geçen bu. Tabii bu da sizlerin sayesinde olacak. Ben paylaşımlar yapacağım. Sizler de çevrenizde paylaşırsanız inanılmaz mutlu olurum. Şimdi dostlar sözü uzatmadan ben konuya geçeyim. Ben kimim? Neden Tayvan'dayım? Neden burada tanınıyorum? Bunları anlatacağım. Beni tanıyanlar nasıl tanıyor? Türkiye'dekiler için söylüyorum. Tayvan'da bulunduğum süre içerisinde sürekli televizyon programlarında yer aldığım için, burada televizyon sunuculuğu yaptığım için, işte sosyal medya, reklamlar, diziler, birçok platformda yer aldığım için, sahne gösterileri de dahil olmak üzere insanlar beni Tayvan'da tanıyorlar. Bu tanınırlık bana Türkiye'de de bir tanınırlık getirdi. Nasıl getirdi? Çünkü ben daha önce Tayvan'da MTV'de program falan yaparken biliyorsunuz, belki izlemişsinizdir daha önce, Tom Cruise'a kafamı imzalatmıştım. Bu Tom Cruise'a kafa imzalatma olayından sonra Türkiye'de beni daha da fazla kitleler tanıdı. Daha sonra ben Türkiye'ye gittim. İşte Türkiye'de televizyon programlarına katıldım. Acun Ilıcalı'nın kanalına gittim. Acun Ilıcalı'yla tanıştım. Ne bileyim işte 3 adama çıktım falan da filan da. Yani tanıyan insanlar beni Tayvan'da yapmış olduğum işlerin Türkiye'deki ne diyorlar ona, yankılanmasından sonra, Türkiye'deki yankılarından sonra tanıdılar. Bu Türkiye için geçerli. Tayvanlar zaten şimdi 2006 senesinde buraya geldim. 2006 senesinde buraya geldikten sonra sürekli olarak burada sahne şovlarının dışında televizyon falan filan yapınca doğal olarak ister istemez burada hani İngilizce diyorlar ya celebrity, ünlü, <laughs> ünlü ne diyorlar ona, ünlü tanımının içerisine oturdum ve insanlar beni burada tanıdılar. Tabii bu kadar kolay olmadı her şey. Ben size bunları daha sonraki videolarda daha böyle geniş olarak anlatacağım ama kısacası hikaye bu şekilde başlıyor. Vallahi daldan dala atlayacağız ama kusura bakmayın. İlk videom diye beni lütfen maruz görün. Hatta bazen de böyle hızlı konuşabilirim veya dilim de sürçebilir. O yüzden affola. Evet, şimdi biraz daha başa gidelim. Benim ismim Rıfat Karlova. Aslında şöyle, Uğur Rıfat Karlova. Benim iki ismim var. Uğur Rıfat Karlova. Tekirdağlıyım. Tekirdağ'ın Hayrabolu ilçesi var. Trakyalı arkadaşlar bilirler. Hayrabolu nerede oluyor biliyor musunuz? Tekirdağ'a 52 kilometre uzaklıkta bir yer. Lüleburgaz, Babaeski, işte o civardaki dostlar beni çok iyi tanırlar. Trakyalıyım yani. Şimdi 1980 doğumluyum. <laughs> 42 yaşındayım. Evliyim. İki tane kızım var. Bir tanesi Ekim 7 yaşında, bir tanesi İnci. Eşim de Tayvanlı.
Ben Tayvan'a neden geldim? <laughs> Hani diyor ya, ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı lan beni buraya? Ben Tayvan'a neden geldim arkadaşlar? Ben Tayvan'a 2006 senesinde geldim. Burs kazandım. O zaman Ankara Üniversitesi'nde okuyordum. 2002 senesinde Ankara Üniversitesi'ne girmiştim. Sinoloji bölümü var Ankara Üniversitesi'nde. Sinolojinin ne olduğunu inanın ben de o zaman bilmiyordum. Yani çoğu kişi şu anda belki hani sinoloji dediğim zaman ya bu ne abi sinoloji diye düşünmüş olabilir. Sinoloji aslında Çince demek. Yani Çince ile ilgili bir araştırma kolu aslında bu. Yani Çince'yi araştıran, Çin kültürünü, tarihini araştıran kişileri yetiştiren bir bölüm. Ankara Üniversitesi'nde de bu bölüm var. Ve ben 2002 senesinde bu bölüme girdim. Daha önce 1998 senesinde Mersin Üniversitesi Anamur Yüksekokulu'nu kazanmıştım. Orada Almanca turizm otelcilik okumuştum. 2 yıllıkta. 2 yıl artı bir de bir senede hazırlık vardı Almanca. Şimdi ben bu 3 senelik okulu bitirdikten sonra dedim ki ya ben başka bir şeyler yapayım. Çünkü Türkiye'de, güneyde Alanya bölgesinde, Antalya'da rehberlik yapıyordum Almanca olarak. İşte transferbanlık yapıyordum. Çok işte böyle Alman turistler, Avusturyalı turistler, onları gezdiriyorduk falan. Ama çevrede çok fazla bu dili konuşan insanlar vardı. Almanca konuşanlar zaten saymaya gerek yok. Almanya'dan gelen bir sürü arkadaş vardı. İngilizce zaten çok yani herkesin bildiği bir dil olduğu için turizm bölgelerinde çok fazla işe yaramıyordu. Ben de dedim ki ya farklı bir şeyler yapayım. Bu arada ben karşıdan karşıya geçiyorum. Bakın size ilginç bir şey göstereceğim. Tayvan'da karşıdan karşıya geçerken böyle burada arkadaşlar oluyor. Görüyor musunuz? Elinde bayrak gibi bir işaret var. Üzerinde dur yazıyor. Onlar gönüllü çalışanlar. O şekilde çocukların karşıdan karşıya geçmesine yardımcı oluyorlar. Güvenli bir şekilde. Böyle bir çalışan. Neyse şimdi biz konumuza geri dönelim. Ne diyordum? Bu Çince muhabbeti. Şimdi dedim ki herkes İngilizce biliyor. Bir sürü Almanya'dan gelen var. Onlar Almanca konuşuyorlar. Ben orada biraz hani Almanca onlar kadar iyi değil doğal olarak. Çünkü adam Almanya'da doğmuş. Almanya ordusunda askerlik yapmış. Şimdi benim Almancam onun kadar olamaz mantık olarak. Ben dedim ki İngilizcem var. Tamam, Almancam da iyi. Ama dedim ben farklı bir dil öğreneyim. İşte o aralar düşünüyorum ne öğreneyim ne öğreneyim derken bir arkadaşım var, kulakları çınlasın, Abdülkadir. Çok da severim kendisini. O da şu anda büyük ihtimalle beni izliyor olacak. O dedi ki Rıfat'cığım dedi ya istersen dedi Çince öğrensene. Yani Çince dedi senin dedi önünü açar. Ben de düşünüyorum ya şimdi babam hep diyor ki rahmetli bir dil bir insan, iki dil iki insan. Sen dedi yani hep bir dil öğren. Çünkü bu dil öğrenmek seni başka bir ülkeye taşır. Oradaki kültürü anlarsın, hayatı anlarsın. İşler, daha fazla iş fırsatı yakalarsın falan filan. Babam hep böyle öğütler veriyordu. Sonra düşündüm evet dedim ya. Tamam şimdi turizm otelcilik mezunuyum. Zaten liseden de ben turizm kökenliyim. Ben hep böyle turizmle ilgili yerlerde okudum. Ondan sonra dedim tamam ya bu Çince olabilir. Tabii işte ismi de Sinoloji. Ben o zaman bilmiyorum Sinoloji. Tabii kafamda Tayvan falan da yok. Bu söylediğim sene 2000 işte 2001-2002 senesi.
Neyse, biraz <laughs> bu video uzun olacak ama tanışma videosu olsun, uzun olsun. Sizler de beni iyi tanıyın ki daha sonra yapmış olduğum, yapacağım videolarda, çekeceğim videolarda aramızdaki bu bağ daha bir kuvvetli olsun. Onu istiyorum. Zaten bu kanalın amacı da hani şunu yedim, ay çok güzeldi. Şunu aldım, ay Türkiye'de bu çok pahalıdan ziyade içeriğin anlamlı olması. Sizlere bir şeyler katabilmem. Yani olumlu yönde insanları etkileyebilmem. Bence de zamanı geldi. Daha çok böyle gençleri, aslında gençleri de değil, herkesi olumlu bir şekilde etkilemek. Olumlu şekilde hayatlarınıza girip sizlere benim yaşamış olduğum hayattan, tecrübelerimden kesitler sunmak ve sizlere de bu tecrübelerden yararlandırmak. Amacım bu aslında. Şimdi bu arada yürüyoruz böyle, ben bizim mahallede böyle dolaşıyorum. Şu anda da bir tane üniversite var. Onun yanındayız. Şimdi gene üniversiteden başlarken, üniversiteden konuşurken gene üniversiteden devam edelim. Ben bu Ankara Üniversitesi'ni kazandım mı? Yani şimdi bu kazanma kısmını falan biraz hızlı atladım. Dedim tamam, Çince bölümü okeydir. Yabancı dilden girdim sınava. İngilizce olarak hazırlanmıştım. İngilizceden girdim, kazandım. Ankara Üniversitesi'nde 2002 senesinde okumaya başladım. İşte o zamanlar Ankara Üniversitesi'nde okurken şimdi Çince okuyorsunuz, doğal olarak Tayvan'ı o zaman başlıyorsunuz tanımaya. Çünkü Tayvan Çince konuşulan bir yer. Uzak Doğu'da hemen böyle haritaya baktığınız zaman göreceksiniz. Çin'in hemen yanında böyle bir damla gibi ufak bir ada ülkesi. 36 bin kilometre kare bir alanı var. Ufak, yani bizim Konya'dan daha küçük bir yer. İşte burası, yani Tayvan burs veriyordu 2006 senesinde. Ben sonra size bu burslar hakkında farklı bilgiler de vereceğim. İşte burs nasıl kazanılır, burslarda nelere dikkat etmeniz gerekiyor falan filan. Bunlar hep böyle ileride anlatılacak konular. Şimdi hızlıca geçeyim. Ben bu bursu kazandım ya. Tayvan'a geldim 2006 senesinde. Tam 26 yaşındayım. Ondan sonra burada yaşamaya başladım. Fakat tabii o zaman benim aklımda ben televizyona çıkacağım, ünlü olacağım, burada sahne şovları yapacağım. Efendim MTV'de program yapacağım, Tom Cruise gelecek ona kafamı imzalatacağım. Will Smith gelecek benim programıma, benim konum olacak. Böyle şeyler aklımda yok zaten. Böyle şeyleri hiç düşünemedim, düşünemezdim de zaten. Yani Hayrabolu'dan geliyorum, tamam mı? Küçük bir ilçede, tamam. Yani orada doğmadım, hani ben Kocaeli doğumluyum ama orada büyüdük falan filan derken hani bunlar aklıma gelmiyordu benim. Neyse ben Tayvan bursunu kazandım ya 2006 senesinde. Buraya geldim yüksek lisans yapmaya. <laughs> Bazıları da Türkiye'de beni şey zannediyor. Ya işte kaçtın gittin. Arkadaşlar hiç unutmayın. Türkiye, ben işte bu 2002-2006 zamanlarında yurt dışına gitmek için, yani yurt dışına gitmek kaçmak değildi. Son zamanlarda ekonominin bozulması, ekonominin böyle insanları zor duruma getirmesi yüzünden insanlar şu anda diyor ki ben kaçayım da gideyim. Aman Türkiye çok kötü, ben kaçayım gideyim. Benim aklımda hiç öyle bir şey yoktu. Benim amacım yüksek lisansımı yurt dışında yapmaktı. Neden? Hani diyorlar ya, ilim Çin'de bile olsa gidip alacaksınız. İşte o yüzden ben dedim ki daha güzel olur. Dilimi daha iyi geliştiririm ve yerinde öğrenirim bu dili. Tamam, Türkiye'de öğrendik 4 sene sağ olsun öğretmenlerimiz ama sonuçta bu dili yerinde öğrenmek gerekiyor. O yüzden dedim ki bu iş Tayvan'da olur. Bir de bana yüksek lisans bursu verdiler. 2 sene yüksek lisans, bir sene de burada Çince hazırlık okudum. Daha ne olsun? Sağ olsun hani Tayvan devleti Karşılıksız burs verdi. O zaman da ayda 800 dolar alıyordum ilk senede. Hani hazırlık okurken Çince. Daha sonra şeye geçince, yüksek lisansa geçince, bu arada yoldan karşıdan karşıya da geçelim. Geçince derken de arabada çarpmasın, sağımıza solumuza bakalım. Yüksek lisansa geçince de bu burs 1000 dolara çıktı. Amerikan doları için söylüyorum. Yani çok büyük bir para. Ben zaten buraya gelirken babam benim cebime rahmetli 1000 dolar harçlık koydu. Hani adamın da gücü belliydi. Al dedi oğlum. Hani sen dedi yolunu aç. Devam et. Bizi de düşünme. Neyse işte Tayvan'a ben o 2006 senesinde geldim ve o günden beri de buradayım. Tabii yazları falan Türkiye'ye geliyoruz canım. Gezmeye falan. Memleketimizi bırakmıyoruz yani. Öğrencilik hayatı böyle başladı. Derken bir taraftan Çince öğrendim. Bir taraftan bu televizyon işine bulaştım. Televizyon işine de bulaşmak da yoldayken oldu. Yolda yürüyorum. Devlet kanalında şey yapacaklarmış. Belgesel çekeceklermiş. Bana dediler ki belgesel çekeceğiz. Bir tane adam var. George Leslie McKay. Kanadalı eski bir diş doktoru. Çok böyle eski dedim. Hani 1800'lü yılların sonuna doğru Tayvan'a gelmiş. Misyoner, Kanadalı bir kişi. Sen dediler ona biraz benziyorsun. Bana bunlar yolda diyorlar ha. Sen dediler, bizim dediler yapacağımız bu belgeselde oynar mısın? Ya şimdi yolda yürüyorum. Dedim ki ulan bunlar kim? Hani ne alaka? Hiç benim aklımda yok yani ben ünlü olurum falan yok. Tanımıyorum da. İnanmıyorsun da ilk başta sonuçta seni yoldan çeviriyorlar. Ben bunu daha önce Türkiye'de birçok böyle dergide işte gazetede falan gazetecilere de anlatmıştım. Herkes şaşırmıştı. Ya demişti nasıl yolda keşfedildin? Ha işte böyle keşfedildim. İlginç. Kapı kapıyı açar derler ya. Neyse. Beni tamam dediler, sen dediler gel. Beni bunlar çağırdı deneme çekimine. Ben George Leslie McKay'i tanımıyorum bile. Adamın burada hastanesi falan var. Yani o zaman diyorum ki ulan bu adam kim, bir baktım ah adam burada ünlüymüş. Yani bir sene önce buraya gelmiş. Bir sürü şeyler yapmış. Adına hastane kurmuşlar falan filan. Ben bir baktım internette, ah buraya falan resmini de koyacağım. Siz de bakın. Ben bu adama benziyorum. Yani o mu bana benziyor, ben mi ona benziyorum anlamadım. Böyle kel kafalı, sakallı bir adam. Tamam dedim ya ben bunun oynarım. Neyse ben bu adamın rolünü oynadım belgeselde. Hakkını verdim. <laughs> Rolün hakkını verdik. Neyse. Ondan sonra ben böyle televizyonun içerisine girmiş oldum. Tabii bu benim için bir eğlence oldu. Açıkçası hani ben çok para kazanırım, işte buradan köşeye dönerim, bir şey öyle bir şey yok. Zaten öyle köşe dönme olayları falan yok zaten.